Hepinize merhaba arkadaşlar. Erangel'da yine güzel bir fight döndürürken ee, birazcık hani panik mi diyelim, heyecan mı diyelim <laughs> bilmiyorum, artık siz adlandırırsınız. Valla çok güzel bir vs iki atacağım esnada yani silahlı mermi vesaire yapmayı unutmuşum. Ortaya atladım, öyle böyle bir karambol yaşadım ve güzelim oyunu orada verdim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her zaman win alınacak diye de zaten bir kaide yok. Sadece fightlar güzel olduğu için benim hoşuma giden, sizlerin de hoşuna gideceğini düşündüğüm bir videoyu şimdi sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olmayı unutmayarak bize destek verirseniz çok mutlu oluruz. Şimdiden size iyi seyirler arkadaşlar. Görüşürüz.
Oo. Gel.
Orta Toki'yi alıyorum abi ben. Orta Toki'ye ben...
Tamam.
Geldim yanına.
Ben de ben de hepimiz ortaya gidelim abi.
Bir kişi daha indi bizle. Silah buldu, kaçıyorum ben.
Aa, ortayı da alayım. Üç vurdu. Oynuyorum ben yana.
Tolga abi senin üstündeki baygın bu arada.
Oynadım, Tolga abiye destek atın.
Dur dur. Aldım birini.
Helal abi.
Ben çatıdakini almıştım. Lan eğitim.
Oç bir dur, sal beni.
Çatıda adam var mı burada? Yok.
Yok abi herhalde.
Bu evde.
Marked a location.
Bir dakika geleceğim ben.
Nerede? Senin evde mi?
Yo yo abi ben başka yerde. Aa kapı kapalı abi. Çatıya açın.
Ya düşün abi ya.
Dur.
Çatıya bakan var mı abi?
Abi çatıdaki kapıyı açın.
Gidiyorum gidiyorum.
Yüzüme kapı kapanmış.
Kapalıydı zaten orası. Kitin var mı?
Yok.
Bundalar.
Marked a location.
Teşekkür ederim.
Aradan gösterme çok, oradan sıkıyorlar, bekle.
Nereye vurdu la?
Gidiyorum.
Karşı dolu.
Marked a location.
Dur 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 dur. Şurada alırsın.
Neredesin?
Aldım ben aldım.
Tamam.
Kit var mı?
Abi kit yok. Sargı var.
Olur, sargı olsun.
Evet.
I got supplies.
Orta Toki biz bu arada lootlamadık. Oraya geçelim mi?
Nereden sıkıyor bunlar ya?
Dağınık abi.
Abi şundalar ya.
Marked a location.
Oradan beni görür lan, o zaman daha şöyle geçeyim.
Geziyor ya. Bu bizden haberi yok mu? Ne yapıyor bu?
Bak şuralarda dolu ha.
Çatıya çıkıyor, çatıya çıkıyor.
Watch out!
Haberiniz olsun.
Marked a location.
Kırmızı baygın bu arada.
Watch out!
Arkadan bir ses geliyordu demin, ne oldu?
Arkadan birini aldım.
Botmuş bu.
Kırmızı oynayalım mı?
Bot muymuş?
Baygın adam.
Aa, o kırmızıya nasıl oynayacağız? Ben sağdan kim var bana yakın? Mete ben benim yanıma gelsene.
Alt katta.
Biliyorum.
Geçecek hatta. Aa buggy. Buggy geldi oraya yalnız iki kişi.
Tamam.
Buraya.
Marked a location.
Dikkatli geç geçiriyor.
Canı yok ya.
Çatıda biri. Şurada.
Marked a location.
Ben tekrar bir eve çıkayım da.
Kayıyorum çatıya.
Baydılar. Sen baydın. Çok iyisin.
Aldım çatıya.
Tamam.
Abi gördün mü adamı?
Marked a location.
Çatıdaki bitti.
Orada.
Info verin.
Şurada. Aa, şurada da var.
On my way.
Oyna oyna canı bir bunun.
On my way. Watch out!
Bir de şurada.
Aa Mete burada var.
Marked a location.
Orada iki kişi daha var abi. Tolga abi bir dakika bekle. Ben de geliyorum.
Mete arkaya atladı, bekle.
Watch out!
Yok bu tepe nereden çıktı ya? Tam geçtim.
Biri daha var.
Sol evindeydi abi öbürü de.
Şura var.
Marked a location.
Bak tek kişi.
Geliyor şurada.
Marked a location.
Baydım baydım Tolga abi oyna bana. Bak bak nasıl çekiyor. Nerede la bu gava?
Ben oğlum tam bayılacağım.
Allah'ını seviyorsan. Nereden atıyor?
Yok tepe vardı yanlış.
İki kişi karşı binanın oradan sıkıyorlar. Biri sol biri sağdan atıyor. Bizim benim buradaki baygına ne oldu? Aa iyi baygın.
Aa siktir lan, nasıl vuruyorsun oradan sen beni?
Tamam abi.
Bekle. Bomba gelebilir. Bekle.
Ya senin ananı bacını ya.
Bekle bekle. Kıpırdama kıpırdama.
Bomba geliyor ha. Rushlıyorlar ki. Rushlıyor ya. Bomba arkamıza mı geldi? Öldük abi öldük, bırak bırak.
Yapacak bir şey yok. Seni bırakamayız.
Marked a location.
Biri daha var.
Aa. Birini çektim ama.
Güzel.
Bunlar başka gelen gelmiş hemen arkaya.
Olsun, birini çektim babacım, sıkıntı yok. Nereye atıyor? Militariye mi atlayak?
Bak kim uçak nereden geçmiş? Militer değil de direkt şu üste mi gitsek diye düşünüyorum ya.
Gidek bence.
İşaretlediğin yere mi?
Üste çıkmak daha mantıklı. Evet abi.
Olur. Tamam. Torpa oraya gel.
Toprak gitmiş ta şeyde abi.
Nerede lan o?
O biz oradayız diye fight atıyoruz, oraya doğru gitti de.
Vay zibidi. Toprak duyuyor musun?
Diyorum.
Ha. Yukarı çıktığı zaman bizle beraber gelmiyor mu o da?
Aha ben öldüm.
Niye? Neredeler? İneyim hemen.
Kız adam abi yanıma bir yere insene. Bu tek mi bilmiyorum ama Tolga abi. Helalsin abi.
Enayi Bulut'la beni vuramadı mı bu? Helal be. Kim o? Tolga var ya sen. Adam adam.
Adamın kara kökünün mara kökünün bir şeysi.
Karakök. <laughs> Tolga abi M dört var.
O M dördü var, al M dördü.
Al, bende var, bende var. Sen al abi. M yirmi dört aldım ben.
Nerede var lan sende M dört?
I got supplies.
Ha varmış.
Vallahi var.
Tamam aldım.
Kristal set var onda. <laughs> Yapıştır Mete ona.
Yukarı çıkmıyor muyuz?
Abi o buradan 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 çıkak diyorum ben. Mete motor alsana lan.
Olur.
Neyse ben alayım motoru.
Buradan çıkmayacak mıyız?
E, diğer tarafın on saniyede kalmış ha.
Aa buradan çıkar işte.
Abi ölüp de buraya inen olur bak, tavşan gibi açıkta durmayın öyle şeyin üstünde.
Va ben yere yattım. Buradan beni biraz zor görür.
Mete uzaktan baktım burada çim gözükmüyor ama <laughs> gene sen bilirsin.
Kasıyor.
Ya gel de dök artık ya nihayet.
Ha gelmedi.
Direkt ölmedi çünkü o bayıldı. Toprak bize doğru gelsene yavrum, yukarı çıkarız. Ya da oradan çık.
O alan dışına gidiyor abi.
Niye?
Dök şu kumu artık be.
Tolga abi biz burada hızlı bir loot atacağız ha. Çok durmayacağız.
Tamam tamam.
Ya alan alan aslında şuraya kadar atabiliriz ya.
Hadi gel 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 gel.
Bilmiyorum. Ben haber ederim abi ineceğimiz zaman. Alan nereye verecek bilmiyorum da şimdi.
O ne?
Nasıl ya?
Nasıl oluyor?
Ne yaptın ha? Kafana yazık Mete ya.
Oğlum hiçbir şey yapmadım ben. Aşağı atladı, attı beni kendiliğinden.
Aşağı mı iniyoruz?
Ben indim abi sen dur.
Tamam gel yo geliyorum geliyorum, boş ver.
Abi böyle bir saçma.
Aa inen var, inen var, inen var, inen var, inen var.
Marked a location.
İniyorum.
Marked a location.
Of.
Abi ben tam çıktım aşağı attı beni. Düştü gösterdi. Şu ağacın
Maviden W
Marked a
arkasında.
bastım.
location.
Mavi tabii.
Ee, şura var abi.
Marked a location.
Şuraya doğru geliyor.
Marked a location.
Şuraya doğru geçti.
Marked a location.
Abi böyle bir saçmalık yok ya.
Kaldırabildiniz mi? Hayda. Ali mi öldü?
Ali öldü abi ya. Ben ben de gittim.
Hayda. Yetişemem ki sana. Buggy geldi.
Ya böyle bir saçmalık yok ya.
Ah be.
Marked a location.
Helal ha.
Bak bak koyun koyun nasıl gidiyorlar. <laughs> Yalan var ya. Yapacak bir şey yok kanki.
Abi ben tam yukarı çıktım.
He.
Tamam mı?
Oyun geri mi attı seni?
O oyun geri aşağı attı beni.
Allah Allah.
Vallahi bak ha, düştü gösterdi beni.
Yo biz de zaten düştü gördük, ondan indik aşağı.
Ay abi anlamadım ki ya. Yani bir ilki başardım şuradan düşerek.
Köşesinden çıktıysan düşüyorsun. Mete W A S D'ye dokandın mı düşüyorsun?
Yok kanka hiçbir şey şey yapmadım da kendiliğinden düştüm gittim ya.
Ya dört tane orus. Neyse adamın önünde kaldım ya.
Yo yo sıkıntı etme.
Bu oyun vurdum bir yirmi kişi.
Neyse abi çıkmıyor.
Baygındık diyor.
Allah'ım bir de var ya yat aşağı falan diyor. Çıldıracağım.
Saçmalıklar salisesi. Neyse şeye gidek ya, Miramar'a gidek.
O da olur. Torpak bir halletsin işini.
Abi toprak niye bu kadar şey atladı ki? Uzağa atladı ki ya, ben onu anlamadım.
O biz oraya ineceğiz diye düşündü.
O biz Coşkun'da fight yapıyorduk.
Aynen.
O an uçaktaydı zaten o.
Aynen.
Hmm.
Abi ben bu elden sonra çıkıyorum. Siz derseniz çıkın.
Toprak üç kişi var ha. Benim öldüğüm yerde.
Tamam tamam abi.
Farmda karşında üç kişi var. Kaldırmanın orada, haberin olsun.
Tamam. Ben zaten çıkacağım abi bu elden sonra.
He.
Siz geçin oynayın.
Eyvallah kardeşim.
Okey kanka, eline sağlık.
Hadi iyi oyunlar o zaman sana.
Haydi görüşürüz.
Öptük.
Haydi.